O herif kanka o kapıdan çıkartmazsan o herif beni vuramaz. Açısı yok çünkü.
Yani sesi gelir buradan çıkmak isterse. Sen işine bak.
Bir siki yokmuş herifin. Ama Alice'i var.
He. Hiç yoktan iyi. Aynen bu arkadan kaçmış.
Bu herif silahları da yok lan. Silahları nerede bu herifin? Vurduğum herifin.
Ne bileyim kanki. Bu biri arkadan kaçmış.
Kaçmış değil mi o ibni arkadan?
Yani arkası açık büyük ihtimalle kaçmış.
Ananı sikeyim, vurdu herif beni.
Seni mi vurdu?
Of, aynen beni vurdu.
Gördüm gördüm.
Vurursun lan onu silahın varsa. Tekrar burada doğup gelmeye çalışacağım kanka.
Birini vurdum da. Altı mermim kaldı. Aa, onu da vurdum.
Bir... Bu ikisi de öldü mü?
He.
Adamsın, geliyorum geliyorum. İnşallah yakında bir yere doğarım.
Mauser Rules. Ver lan Mauser ha.
Mauser'le mi sıkıyormuş? Orospu çocuğu. Tek attı lan.
yedi armosu var.
Kaskım falan vardı. Orospu çocuğu tek attı ya.
Çok bir boku yok ya.
Mauser var oğlum, boru mu amına koyayım?
Lan altı mermiyi kel öldürdüm adamı ha. Aa, military rock.
Hı? Bandajı mandajı yoksa ölmüştür kanka.
Yapış.
Ben çünkü bayağı boşalttım herife.
Var var lan, döküldü. Alttakini bilmiyorum da.
Ben herife yaklaşık on mermi sırf üstüne sıktım. Yani kaçmasına imkan yok merminin. Sonra direkt kaça kaça eve gitti.
Şey. Oh, Winchester mermisi de varmış. Ben şeye koşayım mı save sona?
<laughs> Çok iyi. Safe zone'a dur. Koşabilecek misin? Ben şu anda giriyorum oyuna ama herifi bir daha arayacağım amına koyayım.
Denerim vallahi.
Saat beş oldu. Ben herifi en son kaçta aramışım? Kaç dakika olmuş? elli bir dakika olmuş amına koyayım. Abicim yirmi.
Ben gidiyorum save sona.
Koşabiliyorsan koş abi.
Yani denerim hiç yok. Ya da çıkayım lan, niye kasıyorsam.
Çıksan oğlum harbiden lan. Ben girdim oyuna şu anda da.
Lan dur ben çıkıyorum.
Custom gerillası falan var mıydı lan herifin?
Yok. M T S falan vardı. Şimdi gel videodan izle.